Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Paper Duck defterimi tanıtıyorum. Çok tatlı olmuş değil mi arkadaşlar? Burada papırdağımız var. Buraya böyle simli bir yatak yaptık. Yatsın birazcık uyusun. Tamam. Arkasında böyle bir elbise dolabı var. İçinde elbiseleri var. İçinde elbiseleri var. Burada da şapkası var. Böyle. Şimdi çıkartalım. Banyo yaparken ıslanmasın elbiseleri. Burada da böyle banyo var. Böyle çok güzel. Burada şampuanı var. Birazcık kafasını yıkayalım. Tamam. Biraz da köpük sıkalım. Tamam. Birazcık köpükleri yayılsın. Tamam arkadaşlar. Şimdi saçını tarayacağız. Tamam. Şimdi üstünü giydirelim. Arkadaşlar üstüyle birlikte çok tatlı oluyor. Şapkası da böyle çok tatlı. Böyle. Arkadaşlar Paper Duck defterimiz böyle.